Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün de çok müthiş bir kapışmadayız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli örümcek adamlar var. Tamam, bu örümcek adamlar böyle yeşil, kırmızı, mavi ve mor renkteki süper güçlü otomobillerle zorlu etabı geçmeye çalışacaklar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün kıyafetleri giydirdik abi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Şu anda yarışmaya hazırlanıyorlar. Diğerleri mekik çekiyor. Biri işte böyle şınav çekiyor. Ve şöyle e, parkurda göstereyim. Buraya atlayacaklar arkadaşlar. Bulundukları noktaya atlayacaklar. Hadi bakayım, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Bu arada kanala abone değilsek abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu örümcek adamımız yarışacak. Hemen de bindi Zentorno'suna. Açtık farları. Arkadaşlar başlıyoruz. En iyi yarışanı seçeceğiz. Bakalım en iyi kim yarışacak abi? En iyi kim yarışacak? Evet, atlar atlamaz arabanın her tarafı dağıldı. Güzel. Neyse, sıkıntı yok. Öncelikle solucan deliğinden çıkmaya çalışacağız. Ve bu arada istediğiniz araba modelleri varsa yorumlara onları da yazın. Onları da getireyim ha, ne dersiniz, olur mu? Evet, şimdi şurayı böyle bir güzelce geçiyoruz. Ama güzeldi ya. Güzeldi. Arabamız çok hasar aldı arkadaşlar. Aman, böyle bir şey olamaz ya. Araba ne hale geldi? Örümcek ne hale getirdin arabayı? Umarım çarpmazsın. Umarım çarpmazsın dedik. Oo, çok güzel bir hareketti. Örümcek adamdan aksiyon dolu hamleler görüyoruz. Şimdi şurada bir sıkıntılı bölüm var. Burayı geçmem lazım. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Evet, burada umarız düşmeyiz. Oh be, düşmedik arkadaşlar. Düşmedik babacığım. Düşmedik, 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 düşmedik. Oo, son anda arkadaşlar, son anda. Evet, şimdi bu örümcek iyi gidiyor. Hiç fena değil. Hiç fena değil arkadaşlar. Siz yorumlara en iyi yarışını renklerden yazın, tamam mı? Mesela yeşil arabayı kullanansa en iyi yeşil arabalı örümcek adam kullandığı yazabilirsiniz. Haydi bakayım. Şimdi geliyoruz abi. Yeşil arabalı örümcek adam. Abicim bu zorlu etabı da böylece, aman ya, olamaz arkadaşlar. Maalesef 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 yazmaya gerek kalmadı. Of. Of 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 of. Evet, maalesef bir numaralı örümcek adamı eliyoruz arkadaşlar. Çok kötü yarıştı. Rezalet yarıştı. Şimdi sıradaki yarışmacımıza gidelim. Ve sırada siyah kostümlü, siyah suitli örümcek adam var. Mavi arabaya bindi arkadaşlar. Bakalım bu mavi nasılmış. Haydi bakalım. Gazı köklüyoruz abicim. Hiç zarar vermeden arabayı yumuşakça şöyle indirelim. Mükemmel bir iniş. Evet, bakalım arkadaşlar, Spidey bu sefer başarılı olacak mı? Bu da mavi arabalı, unutmayın, tamam mı? Mavi arabalı mı iyi yarışacak yoksa diğerleri mi, şimdi anlayacağız. Bu parkuru düzgünce kim bitirecek? Haydi bakalım. Örümcek adamlar yarışıyor abi.
Buradan da çıkalım. Buraya çarpmayız diye düşünüyorum bence. Çarpmadık. Buraya da çarpmadık. Güzel. Oo, bayağı bir hızımızı aldık. Aslında var ya, iyi bir hızlansak çok rahat geçeriz biz buraları da işte. Aba, olamaz ya. Olamaz, olamaz, olamaz. Aman ya Rabbi. Kapı kırıldı. Sağ kapı koptu abi. Buradan çok hızlı bir şekilde uçmam lazım. Az evvelki hatayı yapmamamız gerekiyor. İnşallah düşmem aşağıya. Haydi bakalım, aslan parçasısın sen be. Çok güzel geldi arkadaşlar. Çok güzel geldi. Haydi örümcek, yapıştırabilirsin. Burası çok riskli bir bölge. Burayı hızlıca geçmen gerekiyor. Haydi bakalım. Olabilir. Maviliğe güveniyorum ben. Arkadaşlar yalnız bu araba da güzelmiş ha. Çok hoşmuş. Bu araba da baya baya hızlı gidiyor. Evet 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 evet. Mük mük mük. Harika. Zorlu engelleri teker teker geçiyoruz. Şimdi toparla dostum. Bir dakika, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Kaldır şu arabayı. Evet. Arabayı toparladık. Evet bakalım, örümcekten güzel bir hamle bekliyorum ben. Burada güzel bir uçuş olabilir bence. Haydi bakalım, yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Rampaya çık. Çık rampaya. Çık rampaya. Geldik abi, hızımızı aldık. Yapıştır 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 be. Arkadaşlar çok güzel gittik ama olamaz ya. Olamaz ya. Olamaz arkadaşlar. Maalesef bu örümcek de başarısız oldu. Ve yere yapıştı ve suya düştü. Neyse tamam. Bu da güzel. Bu da bir başarı sayılır. Şimdi sıradaki yarışmacımıza dönelim. Ve sıradaki örümcek adamımız tam bir efsane arkadaşlar. Bakalım arkasındaki o dört tane bacağı nereden çıkacak? Ha iyi, arabanın içine girdi. Vay, çok şekil olmadı mı? Harika oldu be. Çok güzel oldu. Arkadaşlar dediğim gibi istek arabaları yazabilirsiniz. İsterseniz e, araba yarışlarına da devam edebilirim. Ona göre, tamam mı? Haydi bakalım. Kanala abone değilsek abone oluyorduk. Unutmayın arkadaşlar. İstekleri de bekliyorum. Aman ya Rabbi, örümcek ne yaptın ya? Zentorno ne hale geldi? Abicim böyle bir şey olamaz. Hemen toparlıyorsun. Arkadaşlar bakalım kırmızılı örümcek adam güzel yarışacak mı? Kırmızı arabalı Spiderman geliyor abi. Kırmızı arabalı Spiderman çok stabil kullanıyor arabasını. Mükemmel gidiyor. Tamam, şurada biraz frenleyebilirdik. Frenleyebilirdik ama o güzel bir toparlama. Harikasın. Harikasın dostum. Harikasın be canım. Süper gidiyorsun. Yaparsın sen. Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Oo, bana mısın demiyor arkadaşlar, yoksa birinci bu mu olacak? Anlamadım gitti. Bu helikopter ne bu arada? Helikopterini çek kardeş. Ne yapıyorsun yukarıda? Abicim sana bakacağım diye kaza yaptım yemin ederim ha. Evet neyse, şuradan şuradan çıkalım abi hızlıca. Geliyorum, geliyorum. Evet, dört kollu Spidey galiba güzel. Allah'ım ya Rabbim ya.
Nazar değdi arkadaşlar. Bu adam da çok kötü yarıştı ya. Olacak şey değil ya. Tüh. Şimdi son yarışmacımıza gidelim. Ve son yarışmacımız bakalım nasıl yarışacak. Mor arabasına biniyor arkadaşlar. Mor arabaya bindi. İnşallah güzel yarışırsın ya. Diğer Spider'lere geçersin bence. Bence geçersin kardeş. Evet arkadaşlar, bu daha usta bir şoföre benziyor. Bakalım ustalığını bize burada gösterebilecek mi? Evet, şöyle el frenini kullana kullana geçeceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Mor arabaya güveniyorum. Oo güzel arkadaşlar, bu arada arabaya da çok az hasar verdi. Sadece ön camlar patladı. Spidey ne yapıyorsun? Spidey ne yapıyorsun kardeşim Spidey? Haydi bakalım yapıştır. Arkadaşlar güveniyorum, bence yapacak. Bu arada e, şey de isteyebilirsiniz benden. İstediğiniz süper kahramanlar olabilirse e, başka süper kahramanları da getirip yarıştırabilirim, bilginiz olsun, tamam mı? Hatta öyle yapalım. Bir dahaki bölüme öyle yapalım arkadaşlar. Spidey'nin yanına başka süper kahramanlar koyalım. Evet, şimdi örümcek adamları yarıştırdık ama güzel verimli bir çalışma olmadı. Oo bir dakika. Bir dakika, bu iş değişti. Bu Spidey güzel gidiyor şu anda. İnşallah nazar değmez. Buna da nazar değmesin ne olur. Bu güzel gidiyor. Bu güzel gidiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Çıkalım hemen rampaya. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Rampadan hızlıca yardırdı aslanım benim be. Çok güzel bir mükemmel atlayış gerçekleştirdi. Toparla arabanı. Oo arkadaşlar, bana mısın demiyor. Bana mısın demiyor. Çok güzel bir şekilde kullanıyor arabasını. Evet, burada burada biraz uçacağız. Şimdi uçmanın tam zamanı. Uçmanın tam zamanı ama çok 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 şey yaptık. Bas şurada gaza. Abicim dur, olmadı bu ama olmaz ki, nereye gittin ya? Araba ne hale geldi? Arkadaşlar son Spiderman çok gaza geldi. İyi ki övdük diye yani hemen şımardı ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi geri gel. Yapıştır bakalım. Yapıştır gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi uçuyoruz. Basıyor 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 basıyor. Helal be. Mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar inanılmaz anlar. İşte zafer, şampiyon, işte kral arkadaşlar ve kazanan mor arabalı Spidey oldu. Hadi bakayım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.